Sosyal konut projesine başvurular başladı. Başvurular E-Devlet, Halkbank ve Ziraat Bankası aracılığıyla yapılabiliyor. Başvurusunu çevrim içi yapmayanlar sabah erken saatlerden itibaren iki kamu bankası önünde yoğunluk oluşturdu. Vatandaşlar başvuru formlarıyla birlikte beş yüz liralık başvuru bedelini yatırmak için banka şubelerine gitti. Kura çıkmayan kişilere başvuru parası olan beş yüz T L iade edilecek. Başvuru yapanların yanı sıra bütçesine göre temkinli yaklaşanlar da var.
Belli değil. Araştırıyorum şu an.
Valla bulunmadım, şimdi onun bilgisini aldım ama e, şeyde E-Devlet'ten de başvuru yapılıyormuş. Bakalım ona başvuru yapacağım. Şimdi soruşturdum. E-Devlet'ten başvuru yapacağım. Valla iyi bir şey düşünüyoruz. Bir araştırmasını yapın, ondan sonra bir şey yaparız.
Başvuruda bulunacaksınız yani.
Başvuruda bulunacağım.
Çevrimiçi başvuruda yaşanabilecek yoğunluğun önüne geçebilmek için E-Devlet üzerinden başvuruları kademeli olarak alınıyor. Geçtiğimiz gün T C kimlik numarasının son hanesi sıfır olan vatandaşlar başvuru yapabildi. T C kimlik numarasının son hanesi iki, dört, altı, sekiz olan numaralarda sırasıyla bugünden itibaren başvurabilecek. on dokuz Eylül Pazartesi gününden itibaren ise herhangi bir sıralama olmaksızın tüm vatandaşlar başvurularını iletebilecek. Öte yandan başvuru sayısı ikinci gününde bir buçuk milyonu geçti.